Arkadaşlarım merhaba, Sosyal Zihin'e hoş geldiniz. Yeni bir soruyla daha beraberiz. Sorumuza geçmeden önce lütfen beğenip takip etmeyi unutmayalım. Şimdi bakıyoruz. Büyük Hun Devleti'nin dağılması ile Hunların bir kısmı ve birçok Türk boyu öncelikle Aral Gölü ve Hazar Denizi arasındaki bölgeye gelmişler. Buradan da Karadeniz'in kuzeyine yönelmişlerdir. Burada yaşayan Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar gibi kavimlere baskı yapmışlardır. Ve bu baskı sonucunda ne oluşacaktı, hangi gelişme yaşanacaktı? Tabii ki de kavimler göçü yaşanacaktı. Kavimler göçünü şöyle bir konuşacak olursak, Balamir önderliğinde hareket eden Hunlar öndeki kavimlere ciddi bir baskı yapmışlardı. Çünkü kalabalık bir bölüm ve bu kavimler ilerlemeye başlayacaklar. Dayanamayacaklar çünkü baskılara. Bu ilerleme sonucunda zaten zayıflamakta olan Roma İmparatorluğu ne olacak? İkiye ayrılacak. Doğu Roma yani Bizans ve Batı Roma İmparatorluğu. Batı Roma İmparatorluğu buradaki kavimlerle ciddi mücadelelere girecek. Hatta dizilere konu olacak bu mücadeleler ve daha fazla dayanamayıp yıkılacak. Ama Doğu Roma yani Bizans 1453 yılına kadar varlığını sürdürecek diyoruz.